Bucalı'nın malını Bucalı'da bırakacağız. Buca Belediyesi'nde bırakacağız. Biz buna kararlıyız. Hani bir Güzel kentimiz Buca'mızın güzel insanlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buca'nın en büyük problemlerinden bir tanesi cezaeviydi. Hizmette siyaset olmaz şiarıyla götürdük. Ciddi manada tüm siyasi partilerle bu konuda bir işbirliğine gittik ve eninde sonunda cezaevi oradan kaldırıldı. Ve bizim için çok önemli olan, yani Buca trafiğinin şu anda yaklaşık yüzde yirmiye yakın bir rahatlama sağladı. Arkada açılan yol, Abdülhamit Kahveci Caddesi'nin kesintisiz ulaşıma açılması.